İsteyince görünürüm, görünmem, görünürüm, yarı görünürüm. Ne giysem uygun olur korkusu. Anadolu'da bikiniyle gezmiyorsunuz. <laughs> Gerçekten tuhaf bir durum yok. Asla alakası yok yani. Böyle bir kültürel hikayemiz var. İnsanlar birbirine bakıyor. Bu arada şöyle demiyorum yani ben, biz de bakıyoruz tabii ki. Merhaba arkadaşlar, bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve köye taşınırsam cahilleşir miyim videomu izleyip hemen köye taşınmaktan vazgeçmemişsinizdir. Bir haritayı açıp bakmışsınızdır. Hala devam ediyorsunuzdur bu fikre. Çünkü ben hala Anadolu'dayım, ben de vazgeçmedim ve buraya gelirseniz çok mutlu olurum. Bir videoda birlikte çekebiliriz ve güçlerimizi birleştirip cehaletle daha iyi savaşabiliriz. Benim en büyük korkularımdan bir tanesi de tabii geldiğimde karşılaştığım bir şey, fakat bu tabii ki her kadının her nereye gidiyorsa yaşadığı bir korku. Ne giysem uygun olur korkusu. Yani bu, bu konuda erkeklerin herhangi bir korku yaşadığını düşünmüyorum. Zaten onlar için fazla seçenek de yok giyim tarzı ile ilgili. Fakat bizim için bu büyük bir mesele oluyor. İlk de geldiğimde şöyle bir olay yaşadık. Yolda yürüyoruz ve yanımda kuzenimin eşi var. Onunla birlikte yürüyoruz. Ben de o sıra fark etmiyorum. Telefonla uğraşıyorum, bir şey yapıyorum, bir yer bulmaya çalışıyoruz filan. Ve bana dönüp şey dedi, insanlar neden sana bakıyor dedi. Sonra ben de dikkat ettim tabii bu konuşmadan sonra. Arkadaşlar insanlar size bakıyor. Yani yapacak bir şey yok bu konuda. Ve ben ilk de hani dedim ki herhalde bir, bir şey oldu, üzerime bir şey bulaştı, bundan bakıyorlar filan. Ee, ya da işte giyim tarzım farklı, bundan bakıyorlar filan. Asla alakası yok yani, böyle bir kültürel hikayemiz var. İnsanlar birbirine bakıyor. Sizde bir tuhaflık yok yani, hani böyle etek giyiyorum normalde. Burada da etek giyiyorum. Hani belki sadece hani bu şu çıkık olabiliyor ama hani üzerine gömlek giyiyorum burada. Başka aslında absürt giydiğim bir böyle bir uzaylı kıyafeti giyip sokağa çıkmıyorsunuz. Yani. Büyük şehirde ne giyiyorsam aslında burada da az çok onu giyiyorum. Belki burada hani birazcık iddialı olan belki şort olabilir ama e, merkeze gittiğimde fark ediyorum ki yo, insanlar şort da giyebiliyor, öyle de gezebiliyor. Anadolu'da bikiniyle gezmiyorsanız <laughs> gerçekten tuhaf bir durum yok. Ve bunu deneyimleye deneyimleye şunu anladım. Arkadaşlar siz ne giyerseniz giyin insanlar size bakıyor. İsterseniz siyah bir çarşaf giyin, bu da fark etmiyor. Çok sevdiğim bir ablamın çok güzel bir lafı var. O göte bakılıyor. Kusura bakmayın <laughs> ama durum böyle. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bunun sizin giyim tarzınızla hiçbir alakası yok. Sadece bir önceki videoda bahsettiğim aslında kültürel ve düşünsel cehaletimizle ilgisi var. Hani bizim dışımızda bir giyim kültürü görünce İşte ona, bu arada şöyle demiyorum yani ben, biz de bakıyoruz tabii ki. Şoka girdiğimiz tabii ki çok an olmuştur. Birazcık o cehaleti kırdıysak şöyle yarım bakıyoruz. Karşı taraf bizi fark etmeden ona birazcık bakıyoruz. <laughs> Bunu şeye benzetiyorum ya. Asterix'le Obelix e, Sezar'a karşı diye bir film vardı. Orada Sezar bir ajan tutuyor. Bir kadın geliyor ve şey diyor, ajan olarak özelliğin nedir?
O da şöyle açıklıyor. Diyor ki gözleriyle isteyince görünürüm, görünmem, görünürüm, yarı görünürüm. Yani tam olarak durum bu. Sizin de birazcık birilerine bakarken yani yarı görünürüm modunda olmanız gerekiyor. İnsanları rahatsız etmemeniz gerekiyor. Ya biz bunu evet kısa bir sürede bir şekilde öğreniyoruz. Bazılarımız da kötü tecrübelerle öğreniyor. Fakat burada bir yerden geçerken oradan geçmeniz iki dakika sürüyorsa iki dakika boyunca göz temasını kesmeden birileri size bakabiliyor. Şöyle bile düşündüm, herhalde beni tanıyor ve selam vermem gerekiyor mu acaba diye. Sonra sonra bu duruma tabii ki bir şekilde alışıyorsunuz. Arkadaşlar bu küçük bir konu gibi görünüyor olabilir düşündüğünüz zaman. Ya işte aman canım oraya gittik her şey okey de yani ne giydiğimiz mi önemli? Fakat böyle küçük küçük konular o kadar vaktinizi alıyor ki inanamazsınız. Bir süre sonra sizde inanılmaz bir stres yaratabiliyor. Kişiliğinizi sorguladığınız bir duruma gelebiliyorsunuz. Bir, bir dönem benim canımı sıkıyordu. Hatta birine bağırmışlığım bile oldu yani. Arkadaşlar ne var, <laughs> ne, ne bakıyorsunuz diye baskı yaratabiliyor. Demek istediğim bu, hani küçük gibi görünen bir konu fakat motivasyonunuzu düşürebiliyor, anlamsız bir stres yaratabiliyor burada. Ya belki de böyle bir şey de yok başka insanlarda. Hani bu benim kendi hastalıklı tarafımda <laughs> olabilir, bilmiyorum. Ya bu konunun konuşulmaya değer olduğunu düşündüm. Anadolu'ya taşınırken yanımıza ne alacağız? Bize giyim anlamında neler hayatımızı kurtaracak, neler yardımcı olacak? Nereye gidiyorsanız gidin Anadolu'da tabii ki ilk de iklime göre bir kıyafet tercihi yapmalıyız. İkincisi arazide çalışırken ne gerekiyor? Ona göre bir kıyafet tercihi yapmalıyız ya da ayakkabı tercihi yapmalıyız. Arkadaşlar gerçekten mesela spor ayakkabıyla gidip tarlada çalışamıyorsunuz. Şimdi burada da çizme kullanılıyor, lastik kullanılıyor. Fakat bunlar da sizin anatominizi bozabilir, ayak anatominizi. Bir sürü sağlık sorunumuz konuda özensiz olduğumuzdan kaynaklı. Ya şu aşırı kafama takılan bir konu. Tarım ülkesiyiz aslında biz. Yani ekonomimiz arasında ilk bu sayılır. Fakat mesela bu tarım kültürüyle ilgili iyi bir ayakkabı markamız ya da iyi işte arazi için iyi bir ayakkabı markamız. Sadece çalışırkenkiden bahsediyorum. Yani tamam biz burada şimdi outdoor falan kullanıyoruz. Fakat outdoor arazide gezmek için, yani arazide çalışmak için değil. Nasıl iş işçilerin kullandığı işte ağır iş çalışanlarının iş kıyafetleri var. Aslında tarım için de böyle kıyafetler olması gerekiyor ki vücudumuzu korusun ve deforme olmayalım. Mesela arazide çalışıyorsunuz, güneşten korunmak çok önemli. Yani güneş kremi okey ama vücudunuzu koruyacak bir şey yok. Arkeoloji okuduğum için kazılara gittiğimde güneşten korunduğumuz bazı kıyafetler var. Fakat mesela çiftçiler için özel bir şey yok. Çok da güzel bir iş fikri. Umuyorum biri de bu fikri alır ve iş kıyafetleri, işte tarım için iş kıyafetleri yapar ya da işte ayakkabı yapar, iş ayakkabısı. Yani mükemmel olur.
Ama şimdilik elimizdekilerle şöyle idare edebiliyoruz. Tavsiyem budur. Hangi araziye gidiyorsanız gidin. İşte Karadeniz'e gidiyorsanız bir iyi bir yağmurluk mesela, e, arazide çalışırken işinizi çözebilir. Ya da işte Anadolu'ya geliyorsanız da öyle. Çünkü arkadaşlar gerçekten lastik ve şalvarla olmuyor yani. Ya bu üzerimdeki kumaş mesela şalvar kumaşı gibi bir kumaş. Bu kumaşla araziye çıktığımda gerçekten inanılmaz deforme oluyor. Vücudum işte çalı batıyor, başka bir sürü şey oluyor, sinek ısırıyor. Bu arada geçenlerde arı ısırdı beni. Arkadaşlar gerçekten domdom kurşunu değdi şarkısını e, o anda yaşadım yani. Bayağıdır arı tarafından ısırılmamıştım. İnanılmaz korkunç bir acı. Ve böyle bu, bu acının da etrafımdaki herkes tarafından böyle küçümsenmesi falan bayağı canımı sıktı. Kültürel ve düşünsel cehalete bir örnek daha. Kendimi gerçekten inanılmaz yalnız hissettim orada. Korunaklı bir kıyafet olsa belki o kadar canım yanmayacak ve yani iki gün falan uğraştım o acıyla. Tabii bir de alerjiniz falan varsa daha da önemli hale geliyor bu durum. Arıcılık yapmaktan bahsetmiyorum. Normal bir yere gidiyorsunuz ve herhangi bir böcek de ısırabilir sizi. Biliyorsunuz bir ara arazide kene hikayesi vardı. Bir, bir sürü farklı böcek de var bu arada sizin bilmediğiniz. Bir de şu konuda uyarmak isterim. Hani biri bana dedi ki ya bu kadar canın acıyamaz. Arıya alerjim mi var acaba? Dedim ki yani arıya alerjim varsa da bunu bilemem. Çünkü bu hangi çeşit arı onu bilmiyorum ya da benim alerjim var mı bunu bilmiyorum. Araziye çıktık ve aslında böyle tuhaf tuhaf, tamam benim hayatıma mal olmadı bu ama hayatınıza mal olacak bir şey de olabilir. Yani ülkemdeki her şey inanılmaz küçümseniyor ama ben Anadolu'ya dönecekseniz ve tarımla uğraşacaksanız siz bu konuları küçümsemeyin derim. Çünkü sonra iyileştirmek için bayağı uğraşıyorsunuz. Gerçi yirmi yaşındaysanız bu pek problem <laughs> olmayabilir, hemen iyileşebilirsiniz. Fakat otuz dört yaşında olunca arkadaşlar birazcık problem oluyor. O yüzden arazide giyeceğiniz kıyafetler önemli. Bunun dışında başka bir alandan bahsedecek olursam benim acemi olduğum, yavaş yavaş öğrendiğim ve orada da bir hata yaptığım bir konu var. Bunu da açmak isterim. Şimdi KOSGEB'e bir proje yazdım ve yani bir kuruma gittiğinizde kıyafetiniz ne olmalı? Arkadaşlar bu konu ben de acemisiyim. Devlet dairesine projeleri yazmadan önce çok az gitmişimdir. Köprü altı solculuk eyleminde karakola gitmişimdir resmi kurum <laughs> olarak sayarsanız. İkametgah almak için muhtarlığa gitmişimdir. Artık onların hiçbirini almak için gitmiyoruz. Aklıma başka da aslında resmi kurumlarla ilgili bir işim olduğu gelmiyor. Fakat bu proje sürecinde inanılmaz kurumlarla içli dışlı oldum. Belediyedir, il tarımdır, valiliktir, KOSGEB'tir. Ve bu konuda kafamı açan da bir arkadaşım oldu. KOSGEB sunumumda ben bir tane şort giydim. Üstüne de bir tane yelek giydim. Gayet de şık duruyor yani. Bir girişimci arkadaşımla konuştum. Ya dedim ki böyle böyle neden böyle hani bir rahatsızlık, bir tuhaflık yaşadım dedim. Şey dedi arkadaşım, ya sadece ülkemizle ilgili değil bu aslında. Genel prosedürle ilgili bir tık resmi görünmek gerekiyor ve uzun bir şey giymek gerekiyor. Varoluşunuzun o an herhangi bir dikkat dağıtmaması gerekiyor. Kıyafetinizin bir anlamda kimsenin dikkatini dağıtmaması gerekiyor. Anlattığınız konuya odaklanılması gerekiyor.
O yüzden giderken tamam böyle bir etek giyebilirsiniz. Böyle bir bluzla belki renklerine dikkat ederek. Yani genellikle sade renkler kullanabilirsiniz. Ve üzerine bir ceket aldığınızda gayet resmi görünebilirsiniz. O resmiyet aslında sizin ciddiyetinizle de ilgili bir hikaye oluyor. Kişisel fikrimi sorarsanız ki zannetmiyorum sorasınız, yani kimin umurunda ki benim kişisel fikrim. Fakat şöyle bir durum var. Hani bana göre kim ne istiyorsa onu giysin. Hani bana göre okey. Bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Ciddiye alınmak için ya da o an hikayemizin önemsenmesi için bir şekilde giyim kuşama dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, toparlamamız gerekirse arkadaşlar, hani geldim ne giysem bakmazlar. Arkadaşlar bakıyorlar. Siz ne yaparsanız yapın bir şekilde dikkat çekiyorsunuz. Oraya ait değilseniz bir şekilde bu fark ediliyor. <laughs> Umuyorum siz gidersiniz ve fark edilmeden, görünmeden orada yaşa- yaşayabilirsiniz. Ve bunun için de tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Siz daha az sorun yaşayın isterim çünkü. Tavsiyem şudur: tarım ve hayvancılık yapacaksanız ona göre kıyafetler götürmeniz. E, çünkü gittiğinizde orada bir anda e, bilmem blue jean'den aldığınız bir pantolonu giymek zorunda kalmayın. Benim başıma geldi bunlar. Resmi kurumlarla ilgili söylediğim şey ise işte dikkat, dikkatli olursanız daha e, işte orada birinin dikkati dağıldığında sizin de dikkatiniz dağılmasın diye ve dünya genelinde böyle bir prosedür olduğu için bu giyim kuşamı tercih ederseniz, özellikle hanım arkadaşlarım için söylüyorum, sizin hayrınıza olur. Bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.